Birçoğumuz onu ilk defa Discovery ve D-Max kanallarında doğada hayatta kalma temalı belgeselleriyle tanıyoruz. Avukat olan Barbara ve Jeremy Stanford'ın çocukları olarak Peterborough'da doğdu. Uppingham'da eğitim gördü. İngiliz Ed Stafford, bütün Amazon Nehri kıyısı boyunca yürüyen ilk insan oldu. Dünyanın en zor coğrafyalarından birinde tam iki buçuk yıl boyunca mücadele veren ve sayısız tehlike atlatan Stafford, macera dolu yolculuğunun son noktası olan Brezilya'nın Atlantik kıyısındaki Belem'e ulaştı. otuz dört yaşındaki eski ordu mensubu Stafford yaklaşık on bin kilometre yol kat etmiş oldu. Peru'dan yola çıkan ve ilk üç ay boyunca yakın bir arkadaşıyla birlikte seyahat eden Stafford daha sonra yalnız kalsa da pes etmedi ve bu sıra dışı hayalini gerçeğe dönüştürmek için mücadelesini sürdürdü. Ancak normal şartlar altında yaklaşık bir yıl süreceği hesaplanan yolculuk, sinekler, jaguarlar, yılanlar, yerliler ve aydınlık yol gerillaları nedeniyle bir buçuk yıl daha uzadı. Stafford, pirana, pirinç ve fasulye yiyerek hayatta kaldı. Stafford, iki bin on yılının National Geographic maceracılarından biri olarak ilan edildi. Ve Mart iki bin on birde İsveç'in Stockholm kentinde düzenlenen törenle yılın Avrupa Maceracısı ödülünü kazandı. Türkiye'de belgesel çekmek üzere bir projede yer almak ister misiniz sorusuna Stafford, Türkiye'yi yeterince tanımıyorum. Bir ara düşünülmüştü ama gerçekleşmedi. Neden yapmayayım ki? Burayı sevdim ve yeniden gelmek isterim. Klasik cevap şudur. Para nereden gelirse siz de oraya gidersiniz. Tabii maliyetler ön plana çıkıyor.